Depolarım arasında stok hareketi yapacağım. Stok yönetimi modülünde kumaş stoğum seçili. Bilgi menüsünden envanterimize bakalım. Kumaş deposunda üç yüz metre kumaş var. Dikim deposunda hiç yok. yüz metre kumaşı dikim deposuna aktarmak istiyorum. Vega menü, stok, stok hareketlerinden yeni depo hareket fişi seçeneğini seçiyorum. Aşağı ok Enter ile hareket ettireceğim stoğumu seçiyorum. Miktarını giriyorum. Çıkış deposunu seçiyorum. Kumaş deposu. Ve giriş deposunu seçiyorum. Dikim deposu. yüz metre kumaşı kumaş deposundan dikim deposuna aktaracağım. Depo hareket fişini kapatıyorum. Stok hareketini yapmış oldum. Tekrar bilgi menüsünden envanterimize bakalım. Kumaş deposundaki üç yüz metre kumaşın yüz metresinin dikim deposuna aktarıldığını görüyorum.